EFK üçgenin alanı 12 olduğuna göre bizden ne istiyor baktığımız zaman arkadaşlar? Karenin alanını istiyor. Buraya bakarsak ben buraya A desem buraya A derim. Burası ne yapmış olur? A kök 2 yapmış olur. Burası A kök 2 ise arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken nokta buradan çizeceğimiz de A kök 2'dir. Ben ilk olarak A'yı bulayım. A çarpı A bölü 2 nedir? 12'dir. Çünkü üçgenin alanı. Buradan A kareyi kaç bulmuş oluyoruz? 24. A 2 kök 6 gelmiş olur. O zaman burası kaçtır? 2 kök 6 çarpı kök 2'den 2 kök 12. O da kaç yapar? 4 kök 3 yapar. O zaman bunun kenar uzunluğu kaçtır? 4 kök 3. Nedenini şu şekilde arkadaşlar. Köşegen uzunlukları karede eşit. Burayı çektiğimiz zaman bu da 4 kök 3 olur. Burası da 4 kök 3 olur. Karenin alanı nedir o zaman? 4 kök 3'ün karesi 48'dir diye D seçeneğini cevap söyleriz.